Anket de geldi. Bu sefer tanılayıcı testler hakkında, yani diagnostic sınavlar hakkında konuşuyoruz ve yanlış olan seçeneği arıyoruz. Biraz zorladı galiba bu soru sizi. <clears throat> İç sesiniz olarak geliyorum diyelim. Şimdi arkadaşlar size bu sorunun doğru cevabını verdikten sonra bir ipucu vereceğim. Genellikle ÖSYM ve benzer sınavlarda eğer böyle bir kıyaslama seçenekleri görürseniz, yani A'yı B'yi, B'yi A'ya yazmak gibi, bilin ki cevap %90 o. Tabii başka detaylar olabilir ama bunlar gelebiliyor. Şöyle bir yorumda bulunayım. 1. Diagnostik sınavlardan bahsediyoruz değil mi? Pardon, hatalı oldu.
Yanlış olan seçeneği arıyorum. It's designed to diagnose specified aspects of language. Yani dilin belirli alanlarını tanılamak için kullanılıyor ve tasarlanmış. Doğru. Diagnostic tests analyze the extent to which students have acquired language features that have already been taught. Dikkat edin, burada şu ana kadar öğretilmiş olan <clears throat> ders unsurlarının diyelim ve bunların ne kadar öğretildiğini analiz etmek için kullanılır demiş ya da analiz eder demiş. Diğer taraftan achievement testlerse should elicit information on what students need to work on the future. Buyurun. Şimdi sizce burada bir sıkıntı yok mu? Yani ben bu soruyu okurken şöyle algılıyorum. Sanki şuradaki diagnostic ifadesinin burada olması lazım. Buradaki achievement ifadesinin ise, hadi bu da başka bir renk olsun, şu mavi olsun. Bunun da burada olması lazım bence. Aynen. Yani achievement'ların gelecekte ne çalışacağına dair ipucu verdiğini çok görmüyoruz. O sadece geçmişte ne öğrenmişiz bize özetler. Bence cevap bu. <clears throat> Yine de sağlamasını yapmak adına diğerlerine baktığımızda ise evet, özellikle yani sınavı uygulayan kişinin pinpointing difficulties, hangi konularda öğrencilerin zorluk çektiğini görmesi adına ona yardım eder denilebilir. Yani checklistler halinde sunulabilir. Denizli'de Diagnostic and Placement testlerin açıkçası bazen mesela şurada özellikle bakın placement testlerin diagnostic purpose'larda kullanılabildiğinden bahsetmiş. Bu da doğrudur. Yine diagnostic ve general achievement testler arasında fine line of difference, yani net bir ayrımda olduğunu yine ifade etmiş ki bence de öyle. <clears throat> Evet. Şu açıdan yani bu sorunun bu seçeneği bence oldukça yeterliydi diyebiliyorum. Pekala. Sorun herhalde yok bu konuyla alakalı. Vereceğim ipucu şuydu. Eğer böyle kıyaslama soruları geliyorsa yani çoğunlukla şu tekniği kullanıyor soru yazarları. Bunu buraya alıyorlar, bunu buraya alıyorlar ya da açıklamaları böyle çaprazlama şeklinde sorabiliyorlar. Pekala.